Siz sevgili kat maliklerimiz ve siz sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Her videomda söylediğim gibi artık beni yakinen tanıyorsunuz. Evinizin danışmanı, kentsel dönüşüm doktorunuz Erol Çelik ben. Son zamanlarda karşılaştığımız en büyük sorunlardan bir tanesi yine kentsel dönüşüm uygulamalarında bilgi kirliliğinin oldukça fazla oluşması. Kat maliklerimizin maddi olarak imkansızlıklarından kaynaklı yanlışlara düşmesi, bilmedikleri konuda birçok bilgi eksikliğinden kaynaklı yanlış kararlar alması ve tabii ki bunun yanı sıra gerek manevi ve buna bağlı maddi kayıplar yaşaması oldukça fazlalaştı. Maddi sıkıntılar artınca doğal olarak kentsel dönüşüm projeleri olan kat maliklerimiz de ne yapacaklarını bilemez oldular. Buna bağlı aldıkları yanlış kararlar ve bilgi kirliliği karşısında da büyük kayıplar yaşamaya başladılar son zamanlarda. Sonuçta yanlış verdikleri kararlar ve kayıplar da büyük derecede artış gösterdi. Bizler Türkiye geneli hizmetlerimiz ile her gün onlarca telefon alıyoruz kat maliklerimizden. O kadar çok sıkıntıların olduğu ile karşılaşıyoruz ki anlatması gerçekten zor. Elbette bu yanlışlar ve kayıpların büyük çoğunluğu yine kat maliklerimizden kaynaklı. Çünkü inanın her defasında söylüyorum. Pazardan aldığınız bir domates, biber, patates zamanı kadar evinizin dönüşümüne zaman ayırmıyorsunuz. Araştırma yapmıyorsunuz. Hadi bilmiyorsunuz diyelim, bir bilene de sormuyorsunuz. Danışmanlık hizmet bedeli ve danışmanlık hizmetinin size neler kazandıracağını anlatıyoruz. Hiç bilmeden riske atacağınız minimum otuz kırk bin euroluk değere karşılık bin beş yüz euro danışmanlığa sizi kurtaracak bir rakama, büyük kazançlar sağlayacak duruma hayır diyorsunuz. Rakamları dikkate almayın lütfen, afaki söyledim, farkı görün diye. Sonrasında ise cebinizden daha büyük rakamlar çıkıyor sevgili kat maliklerimiz. Ve siz, ve siz de ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz ve topaç gibi ortada dönüp duruyorsunuz. Maalesef durum bu. Ancak sizin bu bütün sorunlarınıza cevap bulabileceğiniz, her zaman sizin yanınızda yer alarak size yol gösterecek ve size manevi, maddi kazançlar sağlayacak olan kentsel danışmanlık ofisinin olduğunu bilmenizi istiyorum. Bu anlamda gerçekten danışmanlık hizmetinin ne olduğunu ve gerçekten kentsel dönüşüm danışmanlığı ile sizlerin ne kazançlar sağlayacağınızı, tüm sıkıntılarınızdan kurtulacağınızı tekrar hatırlatmak istiyorum. Onun için bu videomu oluşturdum. Lütfen on on beş dakikanızı ayırarak pür dikkat dinlemenizi öneriyorum. Gerçek anlamda sizin faydanıza olacak bir video hazırladım sevgili kat maliklerimiz. Sessiz bir ortama geçiniz ve videomu atlama yapmaksızın sonuna kadar izleyiniz. Kentsel, kentsel dönüşüm danışmanlığı hakkında çok önemli bilgiler bulacaksınız bu videomda.
Halen daha kanalıma da abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Videomu ve bilgileri beğendiyseniz beğen butonuna basarak bizi onur etmeyi unutmayınız lütfen. Haydi başlayalım. Kentsel dönüşüm projelerinde hak sahipleri birçok teknik konuda bilgi sahibi olmadan gereken karışık bir süreçlere karşı karşıya kalıyorlar. Bu süreçte hak sahiplerinin haklarını korumak ve projenin sağlıklı bir şekilde tamamlanmasını sağlamak için kentsel dönüşüm danışmanlığı hizmeti almak çok önemli ve faydalı. Kentsel dönüşüm danışmanlığı, kentsel dönüşüm projelerinde hak sahiplerinin hak ve hukuklarını korumak, boş hale gelecek parselin kullanım alternatiflerini belirleyerek imar durumuna göre en etkin ve en verimli kullanım analizi yapmak, anlaşmazlık halinde uzlaşma modelleri geliştirmek gibi çok önemli başlıklar içermesinin yanı sıra Kat Malikleri Kurulu tarafından kentsel dönüşüm toplantısı yapılması ve karar defterinin yönetimi, kat maliklerinin taleplerinin alınması ve talebe göre ön çalışma yapılması, öneri modellerinin geliştirilmesi, paylaşım oranlarında mutabık kalınması, ön etüdün hazırlanması ve buna göre paylaşım şemasının oluşturulması, kat planlarının oluşturulması, sözleşme ve teknik şartnamelerin oluşturulması, müteahhit tekliflerin alınması, tekliflerin değerlendirilmesi, karar verilmesi, ön protokolün yapılması, risk yapı başvurularının yapılması, ruhsat için gerekli evrakları takibinin e, yapılması ve noter sözleşmesinin yapılması, ruhsat süreciyle ilgili düzenli bilgilendirmeler yapılması ve istenildiği takdirde inşaat kontrolünün iskan aşamasına kadar inşaata doğru malzeme kullanımı ve doğru imalat yapılmasını içeren bir çalışmadır. Bunların yapılması gibi birçok alt başlık ve konu içermektedir. Ayrıca müteahhite, e, müteahhite karşılık verdiğimiz ev küçülecek mi? Küçülürse ne kadar küçülecek? Binamız dönüşüm kapsamında mı? Binamızı kendimiz yapabilir miyiz? Riskli raporu nasıl alınır? Rapor çıktıktan sonra süreç nasıl işler? Kredi kullanım şartları ve kriterleri neler? Kentsel dönüşüm kredisine devlet desteği ne kadar? Hangi bankalar yetkili? Hangi bankalar avantajlı? Yurt dışında malik var, tebligat yapılamıyor. Ne yapabiliriz? Kira yardımı alabilir miyim? Ne kadar süre ve ne kadar ay, kaç lira? Müteahhit seçerken nelere dikkat etmeliyim ki gerçekten çok önemli bir konu. En büyük sorunlardan bir tanesi de doğru müteahhit seçmek. Salt çoğunluk kuralı nasıl işliyor? Yıkım için çoğunluğun kararı yeterli mi? Müteahhit binamızı yıktı ama inşaatı yapmıyor ya da yarım bıraktı, ne yapabiliriz? İskan almak kimin sorumluluğunda ve nasıl iskan alınır? Arsamızda terk var, terk nasıl yapılır? Yan bina ve bloklarla birleşirsek avantajımız olur mu? Gibi gibi birçok sorunun cevabı yine Kentsel Danışmanlık Ofisi olarak bizden alabilirsiniz. Kentsel Dönüşüm Danışmanlığı hizmeti hak sahiplerine maddi ve manevi olarak büyük faydalar sağlar.
Hak sahipleri kentsel dönüşüm danışmanlığı hizmeti alarak projenin sağlıklı ve hızlı bir şekilde tamamlanmasını sağlayabilir ve hak kaybına uğramadan yeni bir yaşam alanına kavuşabilirler. Kentsel dönüşüm danışmanlığı hizmeti almak için alanında uzman ve deneyimli bir danışmanlık firması seçmek gerçekten çok önemlidir. Firmamız altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun, yani halk arasındaki kentsel dönüşüm kanunu ve uygulamaları konusunda uzlaş, e, uzmanlaşmış ve birçok projeye de başarılarıyla imza atmıştır. Firmamız kentsel dönüşüm danışmanlığı ile arsa geliştirme projeleri ve eski yapıların yenilenmesi için yapılan kentsel dönüşüm projelerinde teknik, mimari, hukuki alanlarda mülk sahiplerine ve yatırımcı müteahhit firmalara danışmanlık hizmetleri vermektedir. Bu hizmetlerin neticesinde de ortaya çıkan işlerin mutfağında bulunmaktadır.
Ayrıca bu hizmetlerin
Konusunda uzman kategorisinde ilk ve tek kentsel dönüşüm danışmanlık ofisiyiz. Bu anlamda tam on sekiz ana dalda ve dokuz yan dalda olmak üzere toplamda yirmi yedi dalda profesyonel anlamda kentsel dönüşüm danışmanlık hizmeti veren kurumsal bir firmayız. Hizmetlerimizi Türkiye'nin her köşesine veriyoruz. Türkiye'nin hangi ilinde, ilçesinde, mahallesinde olursanız olunuz, kentsel dönüşümle ilgili bir sorunuz, sorununuz, çözüme ulaştıramadığınız bir durumunuz var ise hemen bize ulaşabilirsiniz. Bizlere tüm sosyal medyada sadece Kentsel Danışmanlık Ofisi, Kentsel Danışman, evinizin danışmanı, kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel dönüşüm doktoru gibi gibi birçok arama kelimesi yaparak ulaşabilirsiniz. Ayrıca sıfır sekiz yüz elli otuz otuz yedi yüz otuz dört nolu kurumsal hattımızdan veya beş yüz kırk üç üç yüz kırk yedi altmış dokuz yirmi nolu WhatsApp hattımızdan haftanın yedi günü ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olarak bildirimler butonunuzu da açarak yayınladığımız en yeni, en son videolarımızdan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. bin dokuz yüz doksandan bugüne ve yarınlara tam güvence, tam hizmet anlayışımız ile tam otuz beş yıldır kesintisiz olarak firma olarak hizmetlerimizi sürdürmekteyiz. Firmamız iki bin on iki iki bin yirmi dört tarihleri arasında kentsel dönüşüm çalışmalarımız ve hizmetlerimiz ile tam yüz elli bin kişiye yol gösterici, bilgilendirici hizmetlerde bulunmuştur. Bugüne kadar bu tarihler arasında tam on dört bin sekiz yüz elli ailemize kentsel danışmanlık hizmeti vererek kendilerinin evlerinin yenilenmelerine yardımcı olduk.
Halihazırda iki bin yirmi beş yılı itibariyle on yedi projemizde iki yüz seksen dört kat malikimizin kentsel danışmanlık hizmetlerini sürdürmekteyiz. Bütün bunlar için kentsel dönüşüm bizim işimiz. Bize danışmadan kentsel dönüşüme karar vermeyiniz diyoruz. Evet sevgili kat maliklerim, sevgili takipçilerim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Vermiş olduğum bilgileri faydalı bulduysanız videomu beğenerek yorum eklemeyi unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni konularda, yeni videolarımızda buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.